Sevmek, sevmek olur da sevmeyi becermek lazım. Sevmeyi bilmek lazım. Kimi seveceğini iyi ayarlaman lazım. Ben bir sevgiliye sevdalıyım. Mezardan sonra bana fayda sağlayacak birine, benim gibi bin nimete muhtaç birine niye sevda diyeyim ben Allah aşkına? Benden daha berbat olan birine niye sevgili diyeyim ben? Bir izahı var mı bunu bana söyler misiniz? Kimin yolundan gideyim ben? Muhammedül Emin varken kime ben yar olayım söyler misin? O varken kimin peşinden gideyim ben? Mezara girdiği gün perişan olan, müflis olan birinin peşinden gider miyim ben? Benim dünya ve ahiretime yön verecek olan birinin peşinden giderim. Elbette ki benim sevdam Muhammed'tir. Elbette ki aleyhissalatü vesselam, başka kim olabilir? Söyler misiniz bana? Ben aklımı mı yitirdim? Hayır. Ben aklımı Allah'a teslim etmişim. Ben aklımı Muhammedül Emin'e teslim etmişim. Eyvallah. Ondan gayrisinden dönüş yok artık. Kalemi kırmışız biz. Bizden başkasına, Allah'tan başkasına kul çıkmaz. Bizden Muhammed'den başkasına ümmet çıkmaz. Bu bir tarihi karardır, değişmez. Alnı düşük çevirme. Yüreği kovulmuş çevirme. Sen sensin ya Rabbi. Kul da kuldur ya Rabbi. Kul senin gücüne, kudretine muhtaç. Kapına gelmiş, kapına lebbeyk diyoruz. Bin lebbeyk demektir. Davetine uydum. Ben senin davetini duymazdan gelmedim. Sen bana kulum dedin, ben sana Rabbim dedim. Kulluğuna kabul ettin ya, bundan büyük şeref yok. Büyüklerin dediği gibi istersen nari cehennemde yak. Kulumsun sen, ateşi hak ettin der. Başımı önüme eğerim, ateşe yürürüm. Yeter ki sen beni kabul et kulluğuna. Kulluğundan beni uzak tutma kurban.